Çiftlikte bulunan hayvanların kulağına takılan küpelere şu şekilde numara verilecektir. Numaralar beş haneli olmalıdır. İlk iki hanesi A, B, C, D, E harflerinden oluşturulacak. Son üç hanesi bir, iki, bir, üç, beş, yedi, dokuz rakamlarından oluşturulacak. Hiçbir harf ve rakam tekrar etmeyecektir. Buna göre bu çiftlikte en fazla kaç hayvana küpe numarası verilebilir? Şimdi ilk iki hanesini A, B, C, D, E'den herhangi iki tanesini seçeceğim için beşin ikilisi. Bu seçtiğim iki tanesi kendi arasında iki faktöriyel şeklinde yer değiştirebilir. Son üç hanesini de şuradaki beş rakamdan herhangi üç tanesini seçerek seçeceğim. beşin üçlüsü. Bu seçtiğim üç tane kendi arasında yer değiştirebilir. Yani üç faktöriyel şeklinde. beşin ikilisi beş çarpı dört bölü iki çarpı bir ile iki faktöriyel iki çarpı bir. üç fak-, beşin üçlüsü beşin ikilisi ile aynı. Yani beş çarpı dört bölü iki çarpı bir. üç faktöriyel de üç çarpı iki çarpı bir. Sadeleştirmeleri yapalım. Bu iki ile bu iki, bu iki ile de bu ikisi gitsin. Ne kaldı elimde? beş çarpı dört, beş çarpı dört, üç. Bu da bin iki yüz yapar.